Merhaba çocuklar. Bugünkü Türkçe konumuz ayrı yazılan, tek başına anlamı olmayan kelimeler. Size birkaç örnekle göstereceğim. Birinci cümleyi okuyorum. Ne kadar ilgi göstersem bana yanaşmıyor. Burada D'yi okumadım dikkat ederseniz. Okumadığım halde bu cümlenin anlamı değişmedi. Bu yüzden D ayrı yazılır. Eğer D'yi çıkardığımızda cümlenin anlamı değişmiyorsa biz D'yi ayrı yazıyoruz. Ne kadar ilgi göstersem D bana yanaşmıyor gibi. İkinci cümlemiz ben onu, o beni sevmiyor. Yine dikkat ederseniz burada cümlede hiçbir anlatım bozukluğu yok. Burada da yine ayrı yazıyoruz. Ben onu, o da beni sevmiyor. Bitişik olan D'yi karalıyorum. Babam geldi. Şimdi burada mi ekini ayrımı birleşik mi yazacağız? Çocuklar mi, mı ve onlara eklenen diğer e, harfler kelimeden ayrı yazılır. Yani mi, mı, mu, mü, midir, mudur, müdür, mıdır gibi. Babam geldi. Soru işareti koymamız gerekiyor. Soru işareti koymamız gerekiyorsa babam geldi ki diyemeyiz. Ne diyoruz? Babam geldi mi? Mi'yi ayrı yazacağımız için diğerini karalıyorum. Benim kalemim senin kalemin gibi güzeldir. Burada benim kalemim senin gibi güzeldir cümlesinde yani kalemin güzelliği diğer kişiye benzetiliyor. Çok anlamsız bir cümle oluyor. Ve bu aitlik belirttiği için biz bunu bitişik yazıyoruz. Cümleyi tekrar okuyorum. Benim kalemim seninki gibi güzeldir. Babamlar Ankara oturuyor. Ve bu zaten çok çarpıcı, çok dikkat çekici, anlatım bozukluğu olan bir cümle. Babamlar Ankara oturuyor cümlesi. E, kime sorarsanız sorun çok anlamsız olduğunu söyler zaten. Babamlar Ankara'da oturuyor cümlesinde daha ayrı birleşik yazılacak ve biz bunu yazarken kesme işaretiyle ayıracağız. Diğer cümleye bakıyorum. Doktor açıklama yapacak. Bakalım. Soru işareti var noktalama işaretlerimizden. Soru işareti olduğu için doktor açıklama yapacak ki diyemeyiz. Burada mı'yı kullanacağız. Doktor açıklama yapacak mı? Ayrı yazacağımız için bitişik mı'yı karalıyorum. Bir diğer cümlemiz